Eğilir misin? Hı? Eğil. Niye? İşte. Biraz daha eğil. Niye ya? Eğil işte. Çok ısık su Bundan belli olmuyor. Ne belli olmuyor? Ne kadar yakışıklı oldu. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Mert Ramazan Demir'in yeni Netflix filmi Metruk Adam'ın afişini yayınlıyoruz. işte arkadaşlar dizinin afişi bugün yayınlandı ve yayın tarihi de belli oldu. 22 Ağustos'ta Netflix'te yayınlanacak olan Metruk Adam şimdiden heyecanla bekleniyor. Mert Ramazan Demir yaz boyunca yepyeni projelerle ekranlara gelecek yeni bir filmin de çekimine başladı bile. Tabi tüm haber ve bilgileri yepyeni görüntüleri anında sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için kanalımı